Bu adam kumbarasına her gün 1000 dolar koyar. Bu, onun tam 40 yıldır yaptığı günlük rutini. Ama asıl garip olan adamın eski bir diş fırçasını tarak olarak kullanması. Adamın aynası bile yüzlerce tırnak makasının birleşiminden yapılmış. Ancak daha da tuhaf bir durum var ki adam her gün bir su şişesini banyoya asıyor. İçine toplu iğneyle küçük delikler açıyor ve bu deliklerden gelen suyla duş alıyor. Sonra elbisesini giyiyor ve kulaklığını takıyor. Ardından sabah antrenmanına başlıyor. Ancak spor yaptığı yer yiyecek ve sağlık erzaklarıyla dolu bir kiler. Adam spor çalışmasını bitirdikten sonra kulaklıklarını çıkarıyor ve diz çökerek bir süre dua ediyor. Ama duasını herhangi bir tanrıya değil, küçük ve kırmızı bir çantaya ediyor. Adam duasını ederken oldukça ciddi çünkü bu harika çanta olmadan burada hayatta kalması mümkün değil. 40 yıldır sıkışıp kaldığı evinde bu çanta onun tek umudu. Duası bitince adam çantayı açıyor. İçindeki meyve suyunu alıyor ve meyve suyu reyonuna koyuyor. Ardından çantadan bir para tomarı çıkarıyor ve onu yavaşça para yığınlarından birine ekliyor. Sonrasında çantasını temizliyor. Her şeyi düzene sokuyor ve o günkü işini bitirmiş oluyor. Rahatlıyor ve kitap okumaya başlıyor. Bu sırada evin üst katında yaşayan ihtiyar adam tamamen farklı bir hayata sahip. 40 yıldır burada yaşadığı için artık hayata dair hiçbir beklentisi yok. Sadece yemek yiyor ve uyuyor. Artık yaşamak onun için bir çile. Merdivenin üstü tamamen çöp yığınıyla dolu. Alt kattaki temizliğin tam tersi bir pislik buraya hakim. Ancak bunların hiçbiri adamın umurunda değil çünkü yaşamının sonuna yaklaştığını biliyor. On yıllardır biriken çöplerini artık temizlemesi mümkün değil. Oysaki bu yaşlı adam eskiden rütbeli bir polis şerifiydi. Bu genç adamsa eskiden başarılı bir hırsızdı. 40 yıl önce bu genç adamın öz kardeşi yukarı katta yaşayan yaşlı polis tarafından öldürülmüştü. Fakat kaçışın olmadığı bu sonsuz döngüde ikisi de birbirlerine olan nefretlerini unutmuştu. Hayatları ölene kadar bu şekilde devam edecek gibi görünüyordu. Ne yazık ki birkaç gün sonra yaşlı adam aniden başını tutup yüksek sesle bağırmaya başladı. Genç adam hemen yanına gitti. Çığlıklarından çok acı çektiği belli oluyordu. Genç adam daha müdahale edemeden yaşlı adam ahirete intikal etti. Böylece genç adam kendini sonsuz bir boşlukta hisseder. Hayatının geri kalanını yalnız nasıl geçireceğini düşünmeye başlar.